Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kedimiz Boncuk. Durmak istemiyor şu an ama video çekmek için kucağıma almıştım. Durmak istemiyor. Çok sinirli bakışları var keratanın.
Hani böyle
Ona kaç gün önce video paylaşmıştım.
buradaki bütün insanlarla savaştım, konuştum, yine kapı açmadı.
Yavru kedi çatımızdan düştü, apartmanın çatısından düştü diye.
Her şeyleri.
Onun hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Kediyi belediyenin veterinerine göndermiştik. Kedinin arka iki ayağı kırılmış.
Ya o adam o adamı ben atlamıştım.
Ondan arka iki ayağı kırılmış. Kuyruk sokumunda açılma vardı ve idrar kesesi patlamıştı. Şu an iyiymiş. Ondan sonra ameliyatını olmuş.
Oo,
Bir kere de bizim çatıdan ikinci düşüşü. Bir de kedi yavrusuyla birlikte bizim balkona atlamıştı.
ya direkt Trabzon'a Ya neden tek yemedin Trabzon'a?
<clears throat> Ama onlara bir şey olmamıştı. Ama bu yavru kediyi ne yazık ki ayakları kırıldı ve idrar kesesinde patlama oldu. Çok üzüldüm.
Hadi Nisa gel.
Karşı komşum veterinere getirdi ama veteriner gerçekten çok para istediler, özel veteriner. Durumum eğer iyi olsaydı ben yaptıracaktım ameliyatını. Olmadığı için mecburen belediyeyi arayıp belediyeye verdik. Çok üzüldüm.
Çıplak.
Yani anlatamam üzüntümü gerçekten. Ama kedi şu anda iyiymiş.
Yok Nisan, sadece konuşuyor, savaşmasın.
Merak edenler için çekiyorum bu videoyu. Kedi şu anda iyiymiş ve sağlıklıymış arkadaşlar.
Çektim.
Merak etmeyin.
Oo, kırmızı at var.
İnşallah edinebilirse karşı komşum hayvanı sahiplenecek.
Aa, nasıl kameraya hemen bakayım.
İşte bizim kedimiz de bazen huysuz, huysuz bir kedi oluyor. Benim elimi ısırıyor, tırmalıyor, yaramazlık yapıyor Boncuk. Bir ay önce biz memleketteydik, 1,5 ay önce falan. Kızım çok kedi istemişti. Bu da kızımın kucağına geldi bir anda.
Hayır, Nisa anne, Nisa aldı.
Baktım kucağında Nisa sahiplenmek istedi. Ben de tamam dedim. Ben de çok sevdim.
Nisa bu Amber yemiyor.
Bakın şunun sevimliliğine arkadaşlar. Ben de çok sevdim Boncuğu.
Ona ateş olunca
Çok tatlı. Daha yavru olduğu için şu anda küçük.
power.
3 aylık oldu. Aşılarını yaptırıyoruz. Son bir lösemi aşısı kaldı.
O ama adam o da hiç istemiyor.
Veterinere getiriyoruz düzenli.
Yaptı ya.
Böyle arkadaşlar.
Ay çekti, çok tatlı.
Baksana, bakışlara bak. Bana mı bakıyorsun annem sen? Yerim ben seni.
Ama o Amber'ı yiyor.
Aşkım. Aşkım. Bir de hiç dışarıda kedilerini sahiplenmiş insanları dışarıya çıkardığını görmüyorum, fark etmiyorum. Hiç görmedim. Biz ara sıra çıkarıyoruz dışarı kedimizi. Hava alması için. O da sıkılıyor.
Kedi.
O da bir can taşıyor.
Kedi ekran resmi çekti.
Evet. Bu arada resmimizi çekti. Sıkılıyor. Çıkarıyoruz. Parka getiriyoruz. Ağaca tırmanıyor, kokluyor.
Nisa gel.
Hoşuna gidiyor. Biz de çıkarıyoruz. Herkese de tavsiye ederim çıkarmasını. Birazcık olsun gezdirip hava almalarını, çıkartmalarını tavsiye ederim. Değil mi Boncuk? Değil mi anne?
Ben buraya geçiyorum galiba.
He? Gündüz çok uyuyor arkadaşlar. Bir de kedi besleyen arkadaşlara rica ediyorum.
Ya epey geçeyim savaşamaz ki. Minnacık canı kaldı benim.
Bizim kedimiz sürekli bu kafasının burasını yara yapıyor.
Şu kadar canı kaldı. Öleceğiz kesin. Ne yapacağım? Aa, bir dakika var.
Fıs fıs aldım ona veterinerden, sıkıyorum.
Ne yapacağım? Var.
Biraz düzelmiş hali, daha çok fazlaydı.
Aa, bu da ne böyle?
Fıs fısla bayağı bir düzeldi ama sürekli burayı yara yapıyor.
O Nisa şansıma tek yedi oğlum köpek.
Neden yaptığını bilmiyorum.
İnşallah inşallah.
Veterinere de sordum.
O kontrol işte.
Onun da bir fikri olmadı.
Yes yapacağız.
Ve eğer kedisi böyle yapanlar varsa anne yorumlarda yazarsa çok sevinirim.
Dur bak üstüne ya. Dur bak ya. Yardım et.
Beni dinlediğiniz için de izlediğiniz için de teşekkür ederim.
Nisa tamam öldü.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Ay.
Hadi Nisa, girdim mağaraya. Mağaraya.